Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç Divan Kurulu'nda yaptığı konuşmada "Umarım Fenerbahçeliler Ekrem İmamoğlu'na hangi şehrin belediye başkanı olduğunu hatırlatma günleri gelmez" demişti.
Şehrin belediye başkanı, Yüksek Divan Kurulu Başkanımızı ziyarete gelir, bordo mavi kravatla. Ya kime ne anlatıyorsunuz? Bir de utanmadan, ben o kitabın içinde yazanları bilmiyordum, eminim Sayın Başkan da bilmiyordu. Bize ağır hakaretler ifade eden bir kitabı da hediye olarak getirme hassasiyetsizliğini yapar. İnşallah şu günler gelmez. Fenerbahçelilerin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu'na hangi şehrin belediye başkanı olduğunu hatırlatma günleri gelmez.
Koç'un sözlerine İmamoğlu'ndan yanıt gecikmedi. Twitter hesabından yanıt veren İmamoğlu, statta maç izlediği anlardan Fenerbahçeli atkılı bir fotoğrafını paylaşarak Koç Grubu Yüksek Kurulu Başkan Vekili Ali Koç'un açıklamasını dinledim. İmamoğlu Koç ailesinin projesidir komplosunu yıktığı için teşekkürler. İktidara toz kondurmamasını camianın takdirine bırakıyorum. Fenerbahçe'nin her zaman yanındayım. Bu dilin saygın Koç ailesine zarar vermemesi dileğiyle ifadelerini kullandı.